Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz het lichaam, vücut. Bu dersimizde vücudumuzun kısımlarını, bölümlerini öğreneceğiz. Het hoofd, baş ya da kafa. De hals, boyun. De hals. Arkadaşlar dikkat edin. Kelimelerin tanımlıkları neyse onunla birlikte ezberlemeye gayret edin. Het hoofd, de hals, de keel, de keel, boğaz, de hersenen, beyin, de hersenen, beynin diğer bir adı da arkadaşlar het brein. De schedel, de schedel, kafatası. Het voorhoofd, het voorhoofd. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz D ile yazılıyor ama T gibi okunuyor. Duyduğunuzda T yazmayın çünkü aslı D'dir. Het voorhoofd, alın. Het gezicht, het gezicht, yüz. Het gezicht. De kaak, de kaak, çene kemiği. De kin, de kin, çene, de kin. De mond, de mond, ağız, ağız. De lippen, de lippen, dudaklar. Tekili arkadaşlar lip. De lip. De tand, de tand, diş. De tong, de tong, dil. De neus, de neus, burun. Het oog, het oog, göz. Het oor, het oor, kulak. De wang, de wang, yanak, de wang. De wenkbrauw, de wenkbrauw, kaş.
De borst, de borst, göğüs. De borstkas, göğüs kafesi. Het hart, het hart, kalp. De longen, de longen, akciğer. De ribben, de ribben, kaburgalar. De rib, kaburga. De arm, de arm, kol. De elleboog, de elleboog, dirsek. De hand, de hand, el. Arkadaşlar ben e, söylerken tekrar edin lütfen. Eğer e, zor olmazsa bunları teker teker yazın. Yazarken de e, tekrar edin. Böylelikle daha hızlı bir şekilde öğrenmiş olursunuz. De nagel, de nagel, tırnak. De schouder, de schouder, omuz. De vinger, de vinger, parmak. Arkadaşlar dikkat edin. Daha önceki dersimde de söylemiştim. El parmaklarına vinger denir. Ayak parmaklarına ise teen. Bunları birbirleriyle karıştırmayın. Sıra geldi el parmaklarına, isimlerine. De duim, de duim, baş parmak. De duim. De pink, de pink, serçe parmağı. De pink, en küçük parmağımız. De middelvinger, de middelvinger, orta parmak. De ringvinger, de ringvinger, yüzük parmağı. De ringvinger. De wijsvinger, de wijsvinger, işaret parmağı. De wijsvinger. Het been, het been, Bacak. Het been. De knie. De knie. Diz. De voet. De voet. Ayak. De voet. De teen. De teen. Ayak parmağı. Biraz önce söylemiştim arkadaşlar, unutmayın. De teen. Ayak parmağı. De buik. De buik. Karın. De buik. De rug. De rug. Sırt bölgesine arkadaşlar, belden, sırttan bele kadar olan bölüme de rug deniyor. Het bot. Het been. Het bot. Het been. Kemik. Het haar. Het haar. Saç. Instagram sayfamı ziyaret etmeyi unutmayın. Nederlands alt çizgi met alt çizgi Murat. Nederlands met Murat. Burada da arkadaşlar tekrardan söylediğim üzere birçok e, Hollandaca kelimeler, atasözleri, deyimler bulabilirsiniz. Kesinlikle işinize yarayacak. Ara sıra böyle kısa anlatımlarımız da var. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Mesela buradan birkaç tane örnek verelim. Hollandacası bana yardımcı olur musunuz? Lütfen. Türkçesi kunt u me alstublieft helpen? Aangenaam kennis te maken. Tanıştığıma memnun oldum. Mijn naam is Murat. Benim adım Murat. De wereld is mooier met jou. Dünya seninle güzel. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.